Hadi gelin, antik dünyadan gelen ve bildiğimiz teknoloji tarihini adeta baştan yazan bir gizeme, Antikythera mekanizmasına yakından bakalım. Bu, bu öyle sıradan eski bir nesne değil. Bu, geçmişten gelen bir fısıltı gibi. Zamanının binlerce yıl ötesindeki bir zekanın somut kanıtı. İşte gizemin tam kalbi de burada atıyor. Bakın, bir yanda denizden çıkarılmış, ne olduğu bile belli olmayan paslı, kireçlenmiş bir bronz yığını görüyorsunuz. Diğer yandaysa o enkazın içinden çıkan dijital bir hayalet. İnanılmaz derecede karmaşık, hassas bir mekanizma. Akıl alır gibi değil, değil mi? Peki ama bu iki görüntü nasıl olur da aynı şeye ait olabilir? Bilim insanlarının buna ne dediğini biliyor musunuz? Dünyanın ilk analog bilgisayarı. Evet evet yanlış duymadınız. iki bin yıldan daha eski bir bilgisayardan bahsediyoruz. Peki bu antik bilgisayarın hikayesi ne? Her şey Yunanistan açıklarında bir gemi enkazının bulunmasıyla başlıyor. Bu iki bin yıllık bilmece oradan çıkıyor. Ama o zamanlar kimse bu karmaşık dişliler ve kadranlar yığınının ne olduğunu tabii ki bilmiyordu. Neydi bu alet? Ne işe yarıyordu? Aslında antik metinlerde buna benzer cihazlara dair ipuçları var. Mesela ünlü Romalı yazar Cicero, Arşimed'in yaptığı bir aleti anlatırken diyor ki, küre hareket ettiğinde güneş ve ay tıpkı gökyüzündeki gibi birbirini izliyordu. İşte bu bize Antikythera mekanizmasının amacına dair ilk büyük ipucunu veriyor. Anlıyoruz ki bu aletin amacı gökyüzünü, kozmosu taklit etmekti. E peki, tamam, amacı bu olabilir ama siz olsanız paslanmış, kireçlenmiş bir metal yığınının içine nasıl bakardınız? Sırlarını nasıl çözerdiniz? İşte bu noktada modern bilim devreye giriyor ve bu antik kozmosun kapılarını aralamamızı sağlıyor. Çünkü asıl mesele buydu. iki bin yıllık son derece kırılgan bir makineyi ona en ufak bir zarar vermeden nasıl okuyacaksınız? O paslanmış, birbirine kaynamış parçaların içine nasıl gireceksiniz? Cevap tabii ki yüksek teknolojideydi. Araştırmacılar adım adım ilerledi. Önce polinom doku haritalama diye özel bir yüzey tarama tekniği kullandılar. Bu sayede en ince detayları, gözle görülmeyen yazıları bile ortaya çıkardılar. Sonra işin en heyecanlı kısmı, üç boyutlu X ışını tomografisi. Yani bir nevi makinenin röntgenini çektiler ve pasın, korozyonun içine girdiler. En sonunda da bütün bu verileri bir araya getirip dişlerin birebir eksiksiz bir üç boyutlu bilgisayar modelini oluşturdular. İşte o teknolojinin gücünü burada görüyorsunuz. Bu X ışını taramaları sayesinde çıplak gözle asla görülemeyecek binlerce gizli yazı, karakter ve tabii ki dişlerin iç yapısı ortaya çıktı. Sanki, sanki cihazın kendi kullanım kılavuzu iki bin yıl sonra yeniden önümüze serilmişti.
Peki, bu iki bin yıllık kullanım kılavuzu bizi nereye götürdü? Mekanizmanın belki de en akıl almaz işlevine, tutulma tahmini. Bu cihaz basit bir takvim falan değilmiş. Adeta bir saat gibi tıkır tıkır işleyen kozmik bir kehanet makinasıymış. Bakın, mekanizmanın arkasında dört dönüşlü bir spiral var. İşte buna Saros kadranı deniyor ve her şeyin anahtarı da bu. Saros döngüsü ne diye sorarsanız, Babilililerin keşfettiği, güneş ve ay tutulmalarının yaklaşık on sekiz yılda bir kendini tekrar ettiği bir döngü. İşte bu kadran, bu karmaşık döngüyü tamamen mekanik olarak hesaplıyordu. Ama işin inanılmaz tarafı ne biliyor musunuz? Bu alet sadece tutulmanın ne zaman olacağını söylemiyordu. Çok daha fazlasını yapıyordu. Tutulma güneş tutulması mı, ay tutulması mı olacak? Tam olarak saat kaçta başlayacak? Hangi yönden kararacak? Ne kadar büyük olacak? Ve hatta, hatta tutulmanın renginin ne olacağını bile tahmin ediyordu. Düşünsenize, bu antik dünya için hayal bile edilemeyecek bir öngörü seviyesi. Şimdi tam bu hayranlık noktasında hikayede keskin bir viraj alıyoruz. Çünkü evet, tasarım tam bir deha ürünüydü, bunda şüphe yok. Ama ortada ciddi bir ama vardı, bir sorun vardı. Asıl soru şu, tasarım kağıt üzerinde kusursuz görünüyor. Peki günümüzden iki bin yıl önce o dönemin imkanlarıyla, o dönemin teknolojisiyle üretilmiş bir makine gerçekten de çalışabilir miydi? İşte sorunun kaynağı da tam olarak bu. Üçgen dişli çarklar. Bakın, günümüzdeki modern dişlilerin kavisli, böyle iç içe geçen hassas profilleri vardır. Ama o dönemde dişliler basit üçgenlerden ibaretti. Peki bunun ne sakıncası var? Şu sakıncası var. Bu üçgen dişler her döndüğünde mekanizmada minicik hızlanma ve yavaşlamalara neden oluyor. Yani sisteme sürekli olarak küçük hatalar ekliyordu. Yani ortada şöyle bir paradoks var. Bir yanda kağıt üzerinde, teoride mükemmel çalışan bir astronomik hesap makinesi, diğer yandaysa o dönemin üretim hatalarına, teknolojik sınırlarına mahkum fiziksel bir makine. Yani deha ile gerçeklik arasındaki o ince çizgideyiz. Peki deha mı galip geldi yoksa gerçeklik mi? İşte bu noktada artık tahminleri bir kenara bırakıp doğrudan verilere bakmamız gerekiyor. Çünkü veriler bize bu hikayenin en çarpıcı kısmını anlatıyor. Mekanizmanın kendisi üzerinde yapılan ölçümler neyi gösterdi dersiniz? Analizler sonucunda iki temel üretim hatası ortaya çıktı. Birincisi, rastgele hatalar. Yani her bir dişli arasındaki boşluklarda ustanın elinden kaçan küçük, öngörülemeyen hatalar. İkincisi ise sistematik hatalar. Bu da muhtemelen dişlinin merkezi tam ortada olmadığı için döndükçe bütün diş konumlarında düzenli bir kaymaya yol açan bir hataydı.
İşte bu grafik aslında her şeyi tek başına anlatıyor. Mavi çizgi, mekanizmanın dişlilerinde ölçülen gerçek hataları gösteriyor. Turuncu çizgi ise makinenin takılmadan, sıkışmadan çalışabilmesi için kabul edebileceği en yüksek hata sınırı. Farkı görüyorsunuz değil mi? Gerçek üretim hataları çoğu zaman makinenin dayanabileceği sınırın çok ama çok üzerindeydi. Peki, bütün bunların pratik anlamı ne? Bilgisayar simülasyonları ne diyor? Sonuç gerçekten şok edici. Simülasyonlara göre Antikythera mekanizması ortalama olarak sadece yüz yirmi gün çalıştıktan sonra sıkışıp kalırdı. Evet, sadece yüz yirmi gün, yani yaklaşık dört ay. Yüzlerce yıllık gök olaylarını tahmin etmek için tasarlanan bir deha ürünü büyük ihtimalle sadece dört ay sonra kilitlenip duruyordu. Ve bu da bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Antikythera mekanizması, antik mühendisliğin kusursuz bir başyapıtı mıydı? Yoksa, yoksa zamanının o kadar ilerisindeydi ki hayata geçirilmesi henüz mümkün olmayan parlak bir rüya mıydı sadece? Belki de asıl miras, makinenin çalışıp çalışmaması değil, belki de asıl mucize, iki bin yıl önce birilerinin böyle bir şeyi hayal edebilmiş olmasıdır. Ne dersiniz?